Herkese merhabalar. Yıldız motifinden sonra atkıyı tamamlamak için bugün ay motifinde birlikte çalışacağız. Ben yıldız motiflerini şöyle hazırladım. Santim ölçüsünü vermiştim zaten. Siz atkınızın ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız o kadar adet az hazırlayabilirsiniz motifleri. Şu şekilde de ay motiflerim var. Bunların birleştirmesini de hep birlikte yapacağız zaten. Onları da göstereceğim. Şimdi ay motifimize başlayalım. Yine 3 milim tığ kullanıyorum ay motifinde de. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyoruz ve sihirli halkanın içine 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şunu şöyle biraz çekelim rahat çalışmak için. 6. Şurada kalan ipe sıkıca çekip burada delik bırakmamaya çalışıyoruz. İlk yaptığımız 3 tane zincirin 3. zincirine batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle içinden geçirerek birleştiriyoruz. Burada yine şu ipimizi gizlemek için 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şimdi her bir deliğin içine 2 defa batarak buradaki 12 trabzanı 24 trabzana çıkartıyoruz. Şu 3 zincirimiz bir trabzan oluyor. Hemen dibine ikinciyi yapıyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Aynı deliğe ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde bitirip geliyorum ben de. Bitirdikten sonra başta çektiğimiz 3 zincirin tepesine gelip kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Şunu şöyle gevşeterek bırakıyoruz sökülmesin diye. Gri ipimize geçeceğiz şimdi. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi şura bizim bitiş noktamızdı. Bunun yanında bir tane boşluk bırakıyoruz. Diğerinin içine batıyoruz. Şu arkada kalan ipi de arada yürüteceğiz.
Şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen aynı deliğe başına doluyoruz. Bir tane tekli trabzan. Deliklerin içerisine ikişer tane batacağız. Yanına bir tane daha tekli trabzan. Aynı deliğe bir tane daha. Diğer deliğe geçiyoruz. Bir tane daha tekli trabzan. Şimdi ikili trabzana geçiyoruz. Son deliğimizde bir tane trabzan yapmıştık. O yüzden aynı deliğin içerisine ikili trabzan. Bu trabzanlardan dörder tane yapacağız. Birinci ikili trabzan yanına geçiyoruz. İkinci ikili trabzan, aynı deliğin içerisine üçüncü ikili trabzan, yanındaki deliğe dördüncü ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Dördüncü ikili trabzanımızı. Üçlü trabzana geçiyoruz ama dolamalı değil, tekli üçlü trabzana geçiyoruz. Yani şöyle başına bir defa doluyoruz. Aynı deliğin içerisinden batıp 1 2 3 seferde çekiyoruz. Bir defa doluyoruz, yanına geçiyoruz. 1 2 3. Bir defa doluyoruz. 1 2 3. Yanına geçiyoruz. 1 2 3. Şimdi sırada dolamalı üçlü trabzanımız var. Başına iki defa doladıktan sonra bu deliğe bir tane batmışız ya, bir tane daha batıyoruz. 1 2 3. Şimdi başından beri bütün deliklerin içerisine biz iki tane, ikişer tane trabzanlar yaptık farklı farklı. Sadece buradakinde bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu direkt olarak kabul ediyoruz bunu. Hem buradan sayılıyor. Şöyle 1, 2, 3, 4. üçlü trabzanımız bu. Hem de bundan sonraki yapacağımıza sayarak ilerliyoruz bunu. Şöyle göstereyim, daha anlaşılır olur. Başına doladık. Şimdi bunu burada yalnız bırakıyoruz. Aynı deliğe tekrar batmıyoruz. Hemen yanına geçiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar başına doluyoruz. Aynı deliğin içerisine 1, 2, 3. Başına doluyoruz. Yanındaki deliğe 1, 2, 3.
Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi şu bizim direğimiz olarak kabul ediliyordu ya. Bunu şöyle hem bu taraftayken sayıyoruz, sayıya dahil ediyoruz. Hem sağ taraftayken sayıya dahil ediyoruz. Şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü trabzanımız var. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü trabzanımız var. Şu tek başına olanı hem burada sayıyoruz hem burada sayıyoruz. Şimdi sık iğneden başlayıp bu şekilde yükselterek bu ovalliği verdik ya. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Ovalliği düşürerek şu hale getireceğiz. Şimdi dolamalı üçlü trabzanda kalmıştık. Onun bir düşüğü ne oluyor? Dolamasız üçlü trabzan. Şöyle başına bir defa doluyoruz. Aynı deliğin içerisine 1, 2, 3. Başına bir defa doluyoruz. Yanına geçiyoruz. 1, 2, 3. Başına doluyoruz. Aynı deliğe 1, 2, 3. Başına doluyoruz. Yanına geçiyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde. Şimdi ikili trabzana geçiyoruz. Aynı deliğin içerisine 1, 2. Yana geçiyoruz. 1, 2. Aynı deliğe 1, 2. Yana geçiyoruz. 1, 2. Şimdi tekli trabzana geçiyoruz. Yani başına doluyoruz. Aynı deliğe batıyoruz. Hepsini birlikte çekiyoruz. Başını doluyoruz. Yana geçiyoruz. Hepsini birlikte. Dola, aynı deliğe bat. Hepsini birlikte çek. Yana geçiyoruz. Hepsini birlikte çekiyoruz. Şimdi en başta başlarken sık iğne ile başlamıştık. Burayı da en son sık iğne ile bitiriyoruz. Başına dolamadan aynı deliğin içerisine batıp çekiyoruz. Gördüğünüz gibi ay motifimiz oluştu. Şimdi bunu kareye çevireceğiz. Önce şöyle bir zincir çekelim. Şuradan kesiyorum. Şöyle sabitleyelim. Şimdi bunun sağlamasını göstereceğim size. Motifinizin yanlış olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Şu bir tane şu tekli battığımızı bulun önce, ortadakine. Şu var ya, yani bir deliğin içerisinde sadece bir tane var. Bunu bulduktan sonra bu hariç diğer delikleri sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane burada var. Şimdi diğer tarafı sayalım. Bunu tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ortayı tuttuğumuzda hem sağda hem de solda 8 tane deliğin içerisine işlem yapmış olmamız gerekiyor. Eğer böyleyse doğrudur. Ve bu sıralamayı da unutmamak için bir kağıda yazabilirsiniz. Hangi trabzandan önce başlıyorduk, hangisiyle devam ediyorduk diye bir kağıda da yazabilirsiniz. Öyle daha akılda kalıcı olur. Sık iğne ile başlıyoruz. Tekli trabzan, ondan sonra ikili trabzan, ondan sonra üçlü trabzan, sonra dolamalı üçlü trabzan. Burada bir tane dolamalı üçlü trabzandan direkt yapıyoruz. Tekrar dolamalı üçlü trabzan yapıyoruz. Dolamasız üçlü trabzan yapıyoruz. Ondan sonra ikili trabzan yapıyoruz. Sonra tekli trabzan yapıyoruz. En son yine sık iğne ile bitiriyoruz. Yine anlamadığınız yerler olursa yorumlarda ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi şurayı bırakmıştık ya. Şunu. Buradan geri devam edeceğiz. Şöyle çekelim, tığımızı alalım. Şurayı zaten sabitlemiştik zincirin içerisinde. Şöyle kesiyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekmiştik. İki tane daha çekiyoruz. 3 tane zincirimiz oldu. Başına iki defa doluyoruz. Şurada bir tane boşluk bırakmıştık ya ay motifini yapmadan önce. O boşluğa batıyoruz. Ve 3 hamlede çekiyoruz. 2, 3. Yani dolamalı üçlü trabzan yaptık bunun yanına. Tekrar iki defa doluyoruz. Ayın başından köşe oluşturacağız şimdi. İlk sık iğnenin olduğu deliğe batıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar iki defa doluyoruz. Aynı deliğe batıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi iki tane zincir başına doluyoruz iki defa. Aynı deliğe batıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar iki defa doluyoruz. Aynı deliğe 1, 2, 3. Köşemizin biri bu şekilde oluştu. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer köşeyle arasındaki köprüyü kuracağız. Başına bir defa doluyoruz. Yanına geçiyoruz. Hemen yanındaki deliğe. 1, 2, 3. Dolamasız üçlü trabzan yapıyoruz. Başına doluyoruz. Hemen yanına geçiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan. Şimdi 3 tane farklı deliklere tekli trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Tekrar başına doluyoruz. İkili trabzan, ikinci ikili trabzan.
Başına doluyoruz. Üçlü trabzan yapacağız ama dolamasız. 1, 2, 3. İki defa başına doluyoruz. Diğer köşemizi oluşturacağız. Hemen yanına batıyoruz. 1, 2, 3. Köşelerde hep üçlü dolamalı trabzan yapıyoruz. Başına iki defa doluyoruz. Aynı deliğe 1, 2, 3. Araya iki zincir çekiyoruz. Başına doluyoruz iki defa aynı deliğe üçlü trabzan. Başına iki defa dola, aynı deliğe dolamalı üçlü trabzan. Gördüğünüz gibi iki tane köşemiz oluştu. Şu arayı da şuraya kadar, ayın başına kadar gösterdiğim gibi yapıyoruz. Ben de yapıp geliyorum. Şimdi tekrar köşemizi oluşturacağız. İki defa doluyoruz. Şu kalan ipi de arada yürütmek için şöyle arkaya alıp battığımızda o arasında kalacak şöyle. Çekelim. Buraya köşemizi oluşturalım. İki zincir. Aynı deliğe dolamalı üçlü trabzan. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu arayı dolamasız üçlü trabzanla buraya kadar dolduracağız. Başını alıyoruz. 1, 2, 3. Başını alıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bütün trabzanların başına üçlü trabzan yapıyoruz. En son trabzanımızı yaptık. Başta 3 zincir çekmiştik ya. 3. zincirin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. 1, 2, 3. Şimdi bütün trabzanın tepelerine ikili trabzan yapıyoruz. Köşeyi de göstereceğim nasıl yaptığınızı. 3 tane zincir çektik. Hemen yanındaki deliğe ikili trabzan. Yanındaki deliğe ikili trabzan.
Köşeye geldiğimizde aşağıdaki gibi dolamalı değil, sadece ikili trabzan yapıyoruz. Aynı deliğe iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı deliğe iki tane ikili trabzan. Şurayı yıldız motifinde de göstermiştim. Gözünüzden kaçabilir. Şunu şöyle kaydırdığınızda şuraya batmayı unutmayın. Sayılarınız eksik çıkarsa bu sefer birleştirmede sıkıntı yaşarsınız. Bu şekilde etrafını dolanıp geliyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi birleştirmeyi göstereceğim. 3 tane zincir çekmiştik. Üçüncünün tepesine batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Sonra bu ipimizi buradan kesip bunu böyle çekiyoruz. Bir numara küçük tığımı alıyorum. Şuradaki değil de hemen diğer yanındakinin başındaki zincirden girip bu ipi içinden çekiyoruz. O ipin geldiği zincire girip şuraya arasına içinden geçiriyoruz. Böylelikle nasıl birleştiği hiç görünmüyor. Arkasına geçiyoruz. Bunu şöyle kolay geçebilecek yerlerden rastgele düğüm atarak sabitliyoruz. Şurayı tutarak şunu çekiyoruz. Bir tane daha yapalım. Ön taraftan görünmeyecek şekilde istediğiniz yere ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bura artık sabitlendiği için ipi şöyle dibinden kesebiliriz. Şunu da şuradan kesiyorum. İçinde yürüterek onu da sabitlemiştik. Burada dikkatli olun örgünüzü kesmeyin. Şöyle gördüğünüz gibi el ütüsü yapalım yine. Aslında her aşamada yapsak daha sağlıklı olur. Motifimiz bu şekilde hazır. Nasıl bir boyda atkı istiyorsanız o kadar adet yapıp şöyle yıldızla birleştirerek ister yastık kılıfı ister atkı ister hırka kullanabilirsiniz. Bundan sonraki partta bunların birleştirmesini anlatacağım size. Birleştirmesini ve püskül yapımını anlatacağım. Bugünlük benden bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.